Hayatı Sevenler kanalından hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir öğle yemeğiyle yeniden karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü öğle yemeğinde ne var Senem Sultan?
Yumurtalı ıspanak. Ya.
Ispanaklı yumurta.
Hı hı.
Yumurtalı ıspanak, ıspanaklı yumurta.
He.
Değişik bir menü arkadaşlar. Normalde aslında fırında yapılıyordu ama bu köy usulü odun ateşinde. Ispanakları şey gibi, lahana gibi şey yapacaksın değil mi anne? Islatıcın.
He. Haşlayacağım, sonra sıkacağım.
Bu yakacak hep buraya şey yaparsın, ıslanmasın diye.
Onu ıslanmasın diye yağmur yağıyor ya.
He.
Onun için mecbur buraya koyacağım.
Odun ateşindeki tadına bir de bak nasıl oluyor. Fırında olmaz. Bugün yine tam kışa doğru çok güzel bir hava var arkadaşlar. Parçalı bulutlu ama arada bir yağmur çiseliyor, arada bir güneş çıkıyor. İlçede her yer kapalı. Çoğu yer kapalı.
He.
Restoranlar falan hepsi kapalı. Vakalar çoğalmış.
Yasak ha.
Çoğalmış, vakalar çoğalmış.
Ya.
Hastalık işte. Her yerde. Bu aralar bayağı bir çoğaldı. İnsan korkuyor artık ya.
Ya.
Valla bir yere ağrıdığı zaman, bir şey olduğu zaman, en ufak bir öksürdüğü zaman
Her şeyden korkmaya başladım.
valla insan korkmaya başladı artık. Bir misafir geldiği zaman mesela arkadaşlar, misafir öksürdüğü zaman ah, virüs var. Yani kendimiz öksürdüğümüz zaman aman bir şey mi var gibi böyle insan çok tedirgin olmaya başlıyor. Yine de her şeye rağmen tedbirimizi almamız lazım. Çok önemli. Özellikle annem alması lazım. Anne tek böbreklisin ya.
He? He.
Özellikle sen biri geldiği zaman böyle mesela yaklaşmaman lazım. Şimdi normalde insan grip olduğu zaman bile grip oluyorsun ya.
He.
Halsizlik çöküyor. Normalde gripte öksürüyorsun. Ateşin çıkıyor.
Aynen.
İnsan korkuyor, diyor ki virüs mü oldu, koronavirüs mü oldu?
Vallahi her şeyden korkuyorum.
Nasıl bir illetse var ya gerçekten insanlar artık birbirinden korkmaya başladı. Geçen gün haberlerde otobüste biri virüs olmuş arkadaşlar. Ben haberlerde izledim İstanbul'da. Telefonda konuşurken ağzından kaçırıyor. Öyle bir muamele yapıyorlar ki gerçekten yani affedersiniz hayvan muamelesi gibi. Otobüsten ineceksin bilmem ne, üzerine yürüyorlar. Yani öyle bir devire geldi ki tamam insanoğlu olabilir, herkesin başına gelebilir ama o şekilde bir davranış gerçekten doğru bir şey değil.
O otobüsten kovmaları filan. İzledin anne değil mi sen?
He.
O otobüste biri ağzından kaçırıyor ya, pozitif çıkmış. Nasıl muamele gösteriyorlar.
Aynen.
Herkesin başına gelebilir. Yani öyle davranmak iyi değil.
Niye?
İnşallah bir an önce Rabbim başımızdan def eder bu belayı.
Eyvallah. Şey geçse de kurtulsak şu millete. Kimseye yaklaşamıyor.
Vallahi ya.
Kimseyle konuşamıyor.
Diyorum ya birine, yani bir yerden gittiğin zaman, ilçeye bir akrabanın yanına gittiğin zaman yani illa ki seni davet ediyor. Gidiyorsun, oturduğun zaman bile. Şimdi bazen bir ortama girdiğim zaman ben öksüreceğim böyle mesela geliyor. Diyorum ki şimdi öksürürsem diyecekler bunda bir virüs var, bir şey var.
He.
Öksüremiyor böyle vallahi.
Doğru.
Ne günlere geldik. Rabbim sonumuzu hayır eylesin.
Amin.
Baharatlar mı? Koy.
Koy veriyorsun. Şu tepsiyi yıkayayım, tepside doğrayayım. Sen ateşin altını yık hele biraz. Saplarını keseyim de ne kadar yıkadıysam saplarında illa kalıyor.
Bol suyu lazım buna.
Dünden beri suya ısladım. Yıkadım. Bol suyla da yıkadım. Ama illa kalıyorsa köklerini kesecek mecbur.
Pul biber tuz. Başka bir şey yok.
Tamam. Hı hı.
Bir de yağ getirdim.
Köy yumurtası bu aralar yok arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Hava değişiminden dolayı tavuklar yumurta vermiyor.
O yukarı koy kızım soğanı.
Hı?
Soğanı yukarı.
Ceza da vereceğim onlara. Yemem yoktur. Yumurta yoksa yem de yoktur. Yem olmuş. Tavuk yemini sordum 3,5 milyon olmuş.
Niye?
Yem de vermiyorum. Yumurta vermezse yem de vermiyor.
Veriyorum ha, darı veriyorum kendine. Altını ittin mi annem, dolsun. Kaynasın hadi.
Espri yapıyorum arkadaşlar. Hayvanlar ne olursa olsun hayvan bir beslediğiniz zaman o hayvan aç kalmayacak.
Yok, darı verdim sabahleyin, bayak verdim. İneklere geçtikçe onların yemini veriyor. Yapayım.
Kaynadı herhalde soy zaten.
Hı, kaynıyor.
Yeşil soğan topla yanına.
Yeşil soğan.
He.
Ha.
Bir toplar.
Ayran yok değil mi?
Kedi orada ha. Kedi şeye bak. Açık mı mutfak?
Ha, kapattım.
He vallahi mutfak açık. Kapattın mı?
Musti nerede?
İçeride çizgi film.
O yemek yedi ya.
Bırakma kendini tek başına, içeride soba var.
Yeter mi altındaki ateş kaynıyor?
Kaynıyorsa yeter. Zaten bir haşlayacağım.
Ben atarım sen de.
Sobaya falan gitmesin, bak kendine. Eğer şeyse değiştir üstünü, çıksın biraz dışarı. Hava güzel.
Zaten dışarıdaydı.
Yeni uyandı ya, çıksın.
Götürdüm oraya Mahmud'un yanına.
Nereye? Çiftliğe.
Çiftliğe götürdüm. Gelmek istemiyor, yüzümü parçaladı. Kalıcı.
Allah Allah.
Ya?
Ateş geldi mi ateş beni görüyor ya, biliyor kendine şey getirdiğimi.
He. Yemek getirirsin.
Tavuk getirdiğimi.
Vallahi acıktığı zaman kuru ekmeği de yiyor.
Aslında fazla kırıntı vermemek lazım, iyi değil.
He.
Arada bir böyle.
Sabahleyin bir ekmek attım. İneğe girdim çıktım baktım yemiş hepsini. Ya bazen de yemez işte.
Ve ilçeye gittiğim zaman arkadaşlar ateşe her zaman şey getiririm. Kırıntı getiririm. Her geldiğimde elimde her kapıdan girdiğimde arabayla hemen merdiven altından bakar bana. Arabada inerim, bakar elimde poşet var mı yok. Poşeti gördüğü zaman belli olur. Kırıntı dediğimiz tavuk arkadaşlar. Fazla da vermek istemiyorum. İyi değil, hayvan köpeğe iyi gelmiyor bazen. Özellikle yavru köpeklere hiç iyi gelmiyor kırıntı. Verdiğimiz zaman da haşlayarak vermek lazım o kırıntıyı. Bu aralar gençlik hastalığı var bir de hayvanlarda. Köpeklerde özellikle. Gençlik hastalığına yakalanıyorlar ve çoğu yavru köpek ölüyor. Ya demek ki sadece insanoğlunda değil. Hayvanlarda da hastalık bitmiyor. Bizim iki inek arka arkaya hastalandı. Aynı virüs gibi hastalık. İneklerde de aynısı. Hayvanlarda, insanlarda.
Artık.
Bu şekilde kaynayıcı mı anne bu biraz?
Heh, biraz.
Fazla fazla durmayacak o zaman bu.
Yok yok. Zaten kendi şey.
Bu hafif, bu da hafif yemek değil mi anne?
Hı.
Fazla da bir şey yoktur bunun.
Ispanak çok faydalı biliyor musun? Ispanakın böyle yemek yapması çok iyi.
Ya fazla da bir teferruatı yok bunun.
Yok yok.
Yumurta, ıspanak böyle üstüne.
Aynen. Ha, bazıları kömeci bilir mesela, kömeç gibi olacak.
Kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor? Musti Paşa! Musti! Ne yapıyorsun?
Ne?
Musti! He, köpeklerini de alır yanına. Musti!
Abo ne o?
Bakın şimdi beresine bakın Musti'nin arkadaşlar. Beresine bakın. Mitti! Şimdi onlara mahveder burada çamurda. Gel Musti. Musti. Ne yapıyorsun? Gel. Gel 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 gel.
Nereye geldin oğlum? Gel buraya gel gel gel.
Soğan şey.
He soğan mı?
Ne gitmek istiyor.
He dışarıdan getirdim ya. Yoruldu. Yemek yedi yattı hemen. Salladım ayağımda yattı. Elektriği tak hele şöyle.
Gel gel Musti. Gel yanıma.
Cips ver cips oğluma.
Nereye gitti?
Kalkıyor.
He, çocukların sesini duyuyor.
Sesini duydum. Anneye söyle hamma versin sana oğlum.
Ne yapıyorsun? Tamam sen çıkıyorsun da elindekiler ne? Elindekiler ne? Ben onu anlamıyorum. Elindekiler ne? Gel gel neneye bak. Neneye göster de bak benim bibilerim gel. Bebeklerim bebeklerim gel. Git neneye göster. Beresine bak beresine. Beresine beresine. Beresine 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 beresine. Bu ne lan? Bu ne? Hı? Palyonço gibi orası. Bana bak. Bana bak. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Ahmet amca ne diyor? Sor.
Ahmet amca ne diyor? Musti. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aha.
Musti. Gel bak nene ne yapıyor gel. Amma yapıyor.
Şeye basıyor bak. Karınca mı var?
Yok. Kapağı.
Bana ver. Bu beleyi bana ver. Bakayım bu böyle bakayım. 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 Bakayım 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 bakayım.
He, boşaltayım hadi.
Açma onu. Yok indirme. İndirme. Anne kızar sana, indirme. Hı. İndirme onu. Götür anneye ver. Al bunları da götür anneye ver. Ama köpeği düştü. Ha. Oo, haydi götür anneye ver. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Şule, o da diyor şule. O da diyor şule.
Al al onları al, yere atıyor çamura. Of, kokusu ne kadar güzel. Kokusu çok güzel ya.
He.
Vallahi. Ha, yumurtayı sonra yapıyorsun.
Yok şimdi şeyi. Soğanı kavuracağım.
Soğan mı? He?
Soğanı kavuracağım. Onu en son sıkacağım, üstüne atacağım.
He. Ha baba. <laughs> Hani sen onları bırakıcıydın? He?
Onları anneye ver oğlum, kirleniyor. Yeni yıkadım daha sene. İçeride oynamak için onlar. He.
Git bak ne getirdim sana. Git anneden iste git.
Git çikolata getirdi baba, git. Git oğlum.
Yeter mi soğan?
He. Ne? Kırmızı soğan.
Buğday ekildi değil mi anne?
He. Buğdalar.
Sera ekildi mi? Şey sera diyor şey böyle.
Yok. Daha.
Zebze ekilmedi mi? Marul filan.
Yok daha.
He?
Daha tohumlar ekilmedi bunun.
Allah Allah.
Yerlerini hazırlıyorlar şimdi.
Ben su getireyim, bunun üstüne dökeyim. Oğlum.
<laughs>
Baba. Götür onları içeri koy, anneden amma iste hadi. He.
Acıktım de acıktım.
Acıktın mı?
Hı. Niye attın bunları böyle? Hı? Bunun kuyruğundan tutayım, sallayayım bunu, sallayayım, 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 sallayayım. Bu ayının da kulağından tutayım. İkisinin biri kuyruğundan biri kulağından.
Ama o ne yapıyor? Oğlum yapıyor.
Ha hepsi, ikisini de attım.
Erkek ama erkek ama.
Ha ikisini de attım.
Attı mı?
<laughs> E sen attın ben de attım. Sen attın ben de attım. Uykudan kalkmış ya arkadaşlar. Daha kendine gelememiş. Ne yaptığını bilmiyor. Anne bebeği attı. Anne.
Sana diyor.
Anne.
He.
Bak çıkmış ha.
Ya?
He, bu ne?
Hangisi o tere?
Tere.
Tere erken çıkar.
Arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz nasıl baş vermiş. Ey maşallah. Başka diğerlerinde yok daha.
Yok çıkıyor hepsi.
Allah Allah.
Vallahi.
He, sıkıp içine koyuyor.
He he.
Soğanın üzerine.
Tabii.
Bak çamur etti onların hepsini.
He?
Benim o diyor, benim.
Mesela şeyde, börekte şeyde biz bunun suyunu sıkmıyor. Aa oğlum kirlettin.
Bak ben oraya attım, geri getirdim. Bunlar
Kirlettin oğlum. Yiyecek mi? Tamam.
şimdi yenmez bu.
Şimdi yenmez. Dur şimdi pişsin. Su mu içeceğim?
Ay, şey yanmıyor mu? Ateş.
Yanıyor. Bu yavaş yavaş pişmesi lazım. Şey hızlı yanarsa yanar, dibi yanar. Çünkü şeyini koymadık ya fazla.
Pul biber.
He. Tuzu, tuzunu atıyorum. Çünkü bu hızlı yanmaması lazım.
He ne kurban.
Oynama. O.
O onlar
Oynama ondan.
Şimdi bunları yıkayacağım.
Yıkayıcı.
Kalsın.
E, o, e.
Öte git. Heh. Hadi şimdi bunları yıkayacağım oğlum.
Nene yıkayıcı onları.
Hı, kalsın yıkayacağım.
Mustafa sakın o bereyi atma oraya var ya. Sakın atma.
Yok. Gel bu tarafa, gel buraya oğlum. Orası oldu. Gel. Bereni oraya atma ha. Kirlenir.
Sakın atma. Bak ben biliyorum.
Aha.
Sana hiçbir şey yoktur. Yaramaz. Beresiz kalsın, ayısız kalsın, köpeksiz kalsın. Şöyle al bunları. Atıyor hepsini çamura. Şimdi dağılıyor.
Gel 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 yumurtayı kıracağım.
<laughs> Bak atıyor atıyor. Sonra ağlıyor. Hı, yumurta. Kaç tane? 5 tane mi yumurta?
5 tane koyacağım.
Yeterli.
Evet. Heh, bu yavaş yavaş böyle pişsin.
Bu şekilde.
Hı. Pişsin biraz daha pişecek ama. Fazla yakmayacağım.
Yakmayacağım fazla.
Yok.
Başka bir şey yok değil mi? Bu şekilde oldu o zaman kaldıracağım.
He. Aynen.
Darıldı gitti içeri.
Şeylerini istedi. Getiriyor orada burada atıyor.
Ağlıyor ağlıyor.
Yumurtalar tam pişene kadar böyle yavaş yavaş pişecek.
Az ateşi bilerek mi az yaptın yoksa?
He. Şey yoksa dibi tutar.
Yavaş yavaş mı?
Yumurtası pişsin böyle yavaş yavaş. Fırındaki gibi yavaş yavaş pişiririm.
Etraf, bak etraf kirlenmiş iyice.
Bizim şeyi yakacağı çektik ya ondan.
He.
Temizlenici. Yağmur bitti ya.
Burayı dediğim gibi anne biraz büyütmemiz lazım. Şu sacı.
Burayı büyütsek bütün yakacağı oraya deferik o şey olur.
Şu sacı. He. Aynen. Ya şurayı, şu kısmı böyle şey yapsak.
Hmm. He.
Duvar çeksek aslında ileride.
Çünkü mecbur buraya koyuyorum. Çünkü yağmur değiyor. Yağmur değdi mi bir iş yapamıyor.
Yani burası mesela duvar çektiğimiz zaman yani burası ambar burası değil de buraya bu şekilde şuraya köşede bir ambar olsa bütün her şeyini oraya.
He. Oraya köşeye.
He.
He, tam o ağacın yanına böyle bir küçük ambar üstüne böyle tütüye yapacağım.
He, oraya böyle ıvır zıvırı.
Yakacağımı, odunumu, he, hepsini oraya koyarım. Hele bir duvar çekilsin Allah büyük.
He, inşallah daha güzel olur bari.
Yavaş yavaş ya.
Burada gördüğün bütün ıvır zıvır kalmaz. Her şey temizlenir.
Tabii sadece burada yemek pişiririm. Orada yakacağımı.
Hmm. Yağ koyacak mı daha?
Yok. Tamam bunu oraya götüreyim.
Ha, yeter.
Gelin.
Aynen bu şekilde arkadaşlar. Birazdan hazır kıvama gelecek ve sofraya konacak. O şekilde videoyu bitireceğim inşallah. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ıspanaklı yumurtamız aynen bu şekilde. Yanında hiçbir şey yok. Sadece turşu olur ve soğan olur. Ve ayran olur arkadaşlar. Aynen bu şekilde ıspanaklı menümüzde sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olunuz.